Değerli basın mensupları, bugün maalesef il binamızda yaşanan üzücü bir hadise sebebiyle toplanmış bulunuyoruz. Dün saat 16 sularında kimlik bilgileri belirsiz bir şahıs önce il binamızın önündeki direklere asılı ve üzerinde elektrik, doğalgaz, akaryakıt zamlarını geri al yazılı pankartımızın iplerini kesmiş. Daha sonra arka tarafta üzerinde partimizin isim ve logoları bulunan pankart, billboard gibi malzemelerin de bir kısmını yakmış, bir kısmını da elindeki kesici aletle kesip binaya zarar vermiştir. Bu şahıs il binamızda görevli personelimize tehditler savurmuş, tüm uyarılara rağmen ısrarla parti binasının çevresinden de ayrılmamıştır. Bugün il yönetimimizin, il başkanımızın başkanlığında derhal hukukçu arkadaşlarımızla birlikte Kocaeli Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet dilekçemizi sunduk. Sürecin de sonuna kadar takipçisi olacağız. Ancak güpegündüz ve bu denli merkezi bir konumdaki il binamızda söz konusu olayı gerçekleştiren şahsın cüreti hayretle karşılanmaktadır. Söz konusu şahıs bu cüreti muhalefet partilerine karşı girişilen hukuka aykırı eylemlerin cezasızlığından almaktadır. Bu şahıs muhalefet partisine karşı yapacağım eylemler neticesinde zaten bana bir ceza verilmez düşüncesiyle hareket etmektedir. Bu düşünceyi de bu şahısların akıllarına aşılayan ise bizzat bu cezasızlığa sebebiyet veren iktidarın ta kendisidir. Ancak bu tür eylemler asla bizi korkutamaz, asla yıldıramaz ve yolumuzdan alıkoyamaz. Bizler vatandaşların kutuplaştırılmadığı, ayrıştırılmadığı, herkesin birbirine saygıyla ve hoşgörüyle baktığı bir Türkiye için bizler ayırmanın, kayırmanın, sana görenin, bana görenin olmadığı, kötü niyetli ve hukuka aykırı her eylemin öznesi veya nesnesi kim olursa olsun gereken cezayı alacağı bir Türkiye için çalışıyoruz. Bu yüzden Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan da dediği gibi biz kendimizden çok eminiz, her şeyi göze aldık ve kimse bizi yolumuzdan çeviremez. Bu vesileyle başta Kocaeli İl Başkanlığımız ve İzmit İlçe Başkanlığımız olmak üzere tüm teşkilatımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyor. Bir daha bu tarz eylemlerin yaşanmamasını temenni ediyor. Buraya kadar gelip basın açıklamamızı dinledikleri için de sayın basın mensuplarımıza da teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz. Soracağınız bir soru var ise, açıklamamızı istediğiniz bir konu var ise sorularınızı alabilirim.
Görüntü kayıtları, kamera kayıtları var mı?
Parti binasının kendi önünde parti şeyi var, kamera var ama kameranın bozuk olduğunu söyledi arkadaşlar. Yalnız o sokakta ve diğer binalarda yol cephesindeki yine trafiği gözetleyen kameralarda o bölge görünüyor. Bunu emniyet kuvvetleri tespit ettiklerini, bu kamera kayıtlarını aldıklarını söylediler. Konuyu hassasiyetle de takip ediyorlar. Bizim elimizde de orada çalışanımızın çektiği kısa video ve fotoğraflar var. Onu da yine emniyete teslim ettiler. Basında zaten gördüğünüz sosyal medyalarda da şahsın kısmen eşkali görünecek şekilde fotoğrafı basına teslim edildi.
Şahsın kimliği belirlendi mi başkanım?
Şu anda kimliği konusunda emniyet çalışma yapıyor. En son akşam biz toplantıdayken emniyet mensupları da geldiler hatta oraya. Çalışmamızı yapıyoruz dediler. Henüz o saate kadar kimlik tespit edilmemişti ama çok kısa süre içerisinde tespit edecekleri konusunda da eminim. Emniyet bu konuda hakikaten hassasiyetle çalışıyor.
Tekrardan geçmiş olsun başkanım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Herhangi bir küfürlü ya da bireysel olarak saldırı oldu mu?
Yani bireysel saldırı muhtemelen bizim görevlilerimiz bir biliyorsunuz orada bir yüksek eşik var. Onun oradaki kapının dibinden bu şahsa seslenmişler. Yani direkt onlara ulaşabilecek bir mesafede değil. O yüzden fiziki bir saldırı olmamış. Ancak sözlü hakaret ve küfürleri olmuş tabii ki.
Peki, teşekkürler başkanım.
Evet. Var mı arkadaşlar başka bir şey? Çok teşekkür ediyoruz. Başka konuyla ilgili de soracağınız bir şey varsa cevap verebiliriz arkadaşlar.
Peki başkanım, o zaman gündemle ilgili soralım. Malum elektrik zamları. Siz bu konuda neler diyorsunuz? Bu gelen elektrik zamları ve artı 6 tane il başkanının, pardon 6 tane genel başkanın toplanıp Türkiye İttifakı kuracaklar. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi birinci konuyla ilgili olarak Türkiye'de hakikaten şu anda özellikle elektrik, doğalgaz ve akaryakıta dair zamlar korkunç. Her gün her birimizin kullanmak durumunda olduğu, her birimizin temel ihtiyacı olan ve hatta bölge bölge ihaleyle verildiği için tekelleşmiş olan kalemler. Yani doğalgazsız artık bir ısınma düşünemiyoruz. Ya da elektriksiz bir ev hayatı, iş hayatı düşünemiyoruz. Tabii ki bunun gibi akaryakıtla ilgili durum da aynı şekilde. Buna ilişkin olarak partimizin, genel başkanımızın tavrı ortada. Bunu net bir şekilde ifade ediyoruz. Bunu bu şekilde de bırakmayıp il başkanlığımız düzeyinde bu zamların derhal geri alınması gerektiği konusunda yoğun bir şekilde Hem bir takım yazılı, görsel çalışmalarla hem de sözlü çalışmalarla bunu kamuoyuyla paylaşıyoruz. Hükümete bir baskı aracı olarak da kullanıyoruz. Bunun dışında temel gıdadan tutun, bütün hayatımızdaki kullandığımız her şeye, almak durumunda ve kullanmak durumunda olduğumuz her şeye korkunç bir zam geldiğini düşünüyoruz, görüyoruz. Bu da son 3-4 ayda artık %100'leri çoktan aşmış. İçimizde bütün arkadaşlarımız ev geçindiren, mutfağa bakan ev hanımları var. Biliyorlar çarşının, pazarın ne durumda olduğunu. Biz teşkilat olarak sürekli çarşıda, pazardayız. Dolayısıyla bu astronomik rakamlardaki, astronomik seviyelerdeki zamları takip ediyoruz, görüyoruz. Buna ilişkin de tepkilerimizi iktidarda değilken bile muhalefette bir baskı aracı olarak da bir baskı sistemi de ortaya koyarak vatandaşın lehine bir şeyler oluşturmaya çalışıyoruz. Bunun da zaman zaman hükümet bütün bu baskılardan sonra bir takım geri adımlar atmaya çalışıyor. Ben bunlara pansuman tedbirler diyorum. Rahmetli Erbakan'ın güzel bir sözü vardı. Pansuman tedbirlerle siz bu sorunlara, dertlere çare bulamazsınız. Çünkü sorunların, dertlerin kaynağı sizsiniz. Yani o kaynak ortadan kalkmadığı müddetçe, artık bu seçimle halka kendi emanetini teslim etmediği müddetçe bu şekilde devam edecek. Biz buna dair muhalefetteyken de elimizden ne geliyorsa yapmaya gayret ediyoruz. Bunun dışında altı partinin bir araya gelerek oluşturduğu çalışma bildiğimiz koalisyon veya seçim ittifaklarının ötesinde ve dışında Türkiye tarihinde önemli bir adım. Neden önemli bir adım? Dikkat ederseniz basına da yansıdı ve bu ifade de edildi. Üzerine çalıştıkları iki tane ana temel konu var. Bir, nasıl bir toplum sözleşmesi? Yani nasıl bir anayasa? İki, nasıl bir idare şekli? Biz bu iki temel konuda toplum olarak uzlaşmaz ve anlaşamazsak seçim ittifaklarıyla adeta koltuk paylaşır gibi ya da seçimden sonra oluşacak hükümet ittifaklarıyla biz Türkiye'nin sorunlarına, bu birikmiş büyük devasa sorunlarına çözüm ve çare bulamayız. Bizim bir kere bizi bir arada tutan temel normlar konusunda, yani toplum sözleşmesi dediğimiz, anayasa dediğimiz ortak yasamız, ortak bir arada olma ilkelerimiz konusunda bir anlaşıp uzlaşmamız gerekiyor. Bu konuda altı parti ciddi bir çalışma yaptı hakikaten. Bu çalışmanın ben çok faydalı olduğunu görüyorum, biliyorum. Bir hukukçu olarak da bunun içeriğini de az çok incelediğimizde Türkiye'nin sorunlarına ciddi anlamda çözüm ve çare getirdiğini görüyorum. Bunun dışında da nasıl bir yönetim sistemi, öyle değil mi? Yani biz bir kere nasıl yönetileceğimiz konusunda ortak bir mütabakata varmazsak, birinin memnun olduğu, birinin faydasına olan, birinin zararına olan, birinin de kabul etmediği bir yönetim sistemi bu toplumda huzuru da, güveni de, toplumsal barışı da sağlayamaz. Biz millet egemenliğinin kayıtsız ve şartsız millete ait olduğu, herhangi bir kişi veya zümreye terk edilemeyeceği anlayışını çoktan 1923'te terk ettik. Yeni bir yola girdik Cumhuriyet'le birlikte.
Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, büyük emek veren, büyük bedel ödeyen bu insanlar bize Cumhuriyeti altın tepsiyle demokratik bir perspektifle önümüze, elimize koydular. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bizim millet egemenliğini oluşturan Millet Meclisi'ni güçlendirmemiz gerekiyor. Buna da biz güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz. Bunun içeriğinde detaylar da var. Sizi şu anda onlarla boğmak istemiyorum. Bu açıdan bir temel norm anayasamız, ortak sözleşmemiz. İki, nasıl bir yönetim şekli olacak konusu. Altı partimizin üzerinde aylardır çalıştığı asıl konu bu. Bu konuda bir uzlaşıya varmış olmaları, bir mutabakata varmış olmaları ve altı liderin de bunu o kısa deklarasyonla ifade etmiş olması Türkiye tarihinde çok çok önemli. Bunu tarih gelecekte çok güzel bir şekilde yazacak. Biz tarihi bir olaya tanıklık ettik esasen. 28 Şubat'ta da bir yol haritası çizilecek ve inşallah önümüzdeki süreçte toplumun, halkın beklediği, istediği bir güç olma, birlikte hareket etme, toplumun sorunlarına çözüm bulacak bir gücü ve güveni verme konusunda da ben liderlerimizin, bizim de genel başkanımızın da içinde bulunduğu bu güçlü birlikteliğin mutlaka bir umut olacağını ve önümüzdeki ilk seçimde de emanet teslim alacağını düşünüyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Evet. Teşekkürler arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Görüşmek üzere.
Başka.